Kansersiz Yaşam Derneği olarak iki bin on yılından bugüne kanser hastalığının yayılmaması için farkındalık oluşturma ve kanser hastalarına ayni ve nakdi yardımlar gönderme konularında büyük bir gayretle çalışıyoruz. Daha önce de birçok projemizin içerisinde Yaşatır'la birlikte yollara çıkmıştık. Bu sefer Ruhun Işığında Gülümse projemizle yollardayız. Önce Kocaeli'ndeydik, bugün Eskişehir'deyiz. Amacımız kanser hastalarının ve yakınlarının psikolojik iyilik halini güçlendirmek. Hasta ve hasta yakınlarının bilinçlendirilmesine ve ön kayıt oluşturulmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bunun yanında sponsorumuzun desteğiyle cilt kanseri farkındalığına da dikkat çekiyoruz. Bununla ilgili cilt analizleri gerçekleştiriyoruz ve insanların ne yazık ki çok fazla görülen cilt kanseri konusunda bir nebze olsun bilinçlenmelerine katkı sağlıyoruz.